Suriye'de bir devrim yapıldığı ifade edildi ve bunun üzerinden yaklaşık olarak yedi ay gibi bir zamanda geçti. Peki bu yedi aylık sürecin sonunda geldiğimiz noktada ne oluyor, nasıl bir tablo var karşımızda diye sorduğumuz zaman karşımızdaki tablo bize maalesef çok iç açıcı şeyler söylemiyor. Gelinen nokta şu, bakın. Colani, yeni ismiyle Ahmet Eşşera. Diyor ki Suriye'nin lideri, İsrail'le ortak düşmanlara sahibiz. Nerede söylüyor bunu? Hem de e, İsrailli bir medya kuruluşuna yapmış olduğu açıklamada, vermiş olduğu röportajda söylüyor. Ortak düşmanlara sahibiz diyor. Bu ifadeyi söylediği kesin vaki, kendi açıklaması. Zaten yalanlanmadı. İsrail'le güvenlik konularında işbirliği yapabiliriz. Bunu da ekliyor. İsrail'le güvenlik konularında işbirliği yapabiliriz. Şimdi İsrail'le ortak düşmana sahibiz. Kim olabilir bu düşmanlar? İsrail şu anda efendim kimleri kendisine düşman olarak biliyor mesela dediğimiz zaman A B D ile İran arasındaki dolaylı nükleer müzakereler, nükleer müzakereler devam ederken ya bunlarla müzakere bile yapmayın, bunlara biz direkt olarak ateş etmeliyiz, vurmalıyız, saldırmalıyız dediği mesela İran düşman olarak görüyor. Hemen yanı başındaki Hizbullah'ı düşman olarak görüyor. İsrail'e operasyon yapan e, Yemen'i düşman olarak görüyor. Filistin'deki direniş gruplarını düşman olarak görüyor. Eski Suriye'yi de düşman olarak görüyordu. Şimdi tüm bunlar olurken şöyle bir değerlendirme, akla ziyan bir değerlendirme tabii ki bu, e, şekli ortaya çıkabiliyor sosyal medyada özellikle. Efendim deniyor ki ya bu Suriye işte A B D ile görüşüyor, A B D ile e, ilişkilere sahip, e, yaptırımları A B D kaldırdı Suriye A B D ile görüştüğü için. Siz bu Suriye'yi eleştiriyorsunuz, Colani hükümetini, ama İran'la A B D ile görüşüyor deyip sapla samanı birbirine karıştırabiliyorlar. Efendim bu ikisi aynı şey değil. Bunu bu şekilde değerlendirmek için cahil olmak lazım. Cahilden öte biraz da art niyetli olmak lazım ya da İsrail'e çalışıyor falan olmak lazım. Sanırım bunu olması lazım yani. Bu şekilde değerlendirmek için. Şimdi aklıma gelen birkaç şeyi hemen programdan önce bu şekilde bir listeleme gereği duydum. Eksik birçok şey vardır muhtemelen burada. Ama hani ana hatlarıyla birlikte şöyle E, karşılaştırma yapacak olursak, İran dolaylı olarak nükleer anlaşma için bir şey falan teslim etmiyor. Nükleer silah üretmesi noktasında A B D ile bir üretmemesi noktasında A B D ile bir anlaşma yapacak ve İran üzerindeki ağır ekonomik yaptırımlar bunun karşılığında kaldırılacak. Görüşülen şey bu. Herhangi bir şey verilmiyor. Ülkenin parçası verilmiyor, bir şey satılmıyor vesaire. İsrail'e güvence veren bir Suriye var. yedi aylık hükümet, Colani hükümeti. İsrail'e güvence veriyor. Gelir gelmez ne söyledi? Gelir gelmez şunu söyledi. Bizim İsrail'le bir sorunumuz yok. Bunların hepsi belgeli, kayıtlı. Hayal ürünü değil. Barış istiyoruz. İsrail de buna dahil. Denildi mi? Denildi. Fiiliyatta bu yapılıyor mu? Yapılıyor. İsrail Suriye'yi işgal etmesine rağmen efendim bir ses çıkarılmıyor mu? Çıkarılmıyor. İsrail'e güvence verdi. Tehditleri de söyledi. Bizim size güvence veriyoruz. Ama bizim için tehdit olan, düşman olan Hizbullah'tır, İran'dır. Yani direniş güçleridir. İsrail'e karşı çıkan bu direniş güçleri bizim için tehdittir dedi gelince. Zaten söyledi. Peki İran ne yapıyor? Hani o da görüşüyor, bu da görüşüyor deniliyor ya. Bu gelir gelmez İsrail'e güvence verirken İran İsrail'i tanımıyor. Tanımıyor. Resmi olarak da tanımıyor. Devlet olarak kabul etmiyor. Evet, bu böyle. Ne diyor Colani ayrıca az önce aktardık. Düşmanlarımız bir diyor. İsrail'le düşmanlarımız bir bizim. Kim bu düşmanlar? Bir olan düşmanlar. Az önce saydık işte. Bunlar. Bu bir olan düşmanlar bunlar. Peki İran ne yapıyor? İsrail'i düşman biliyor. Her açıklamasında, her açıklamayı geç, fiiliyatında İsrail'in düşman olduğunu söylüyor ve sahada da bunu direkt olarak kendisi bazen, bazen de desteklediği gruplarla birlikte gösteriyor. İsrail'e zaten kurşun sıkıyor. Elinden gelen e, gayreti bu noktada sergiliyor. Burası da böyle. Biri diyor ki İsrail'le biz aynı düşmanlara sahibiz diyor. Diğeri de İsrail'e kurşun sıkıyor, İsrail'i düşman biliyor. Burada da böyle. Ülkesi işgal edildi, sustu. Suriye, bu yeni Suriye, Colani Suriye'si. Ülkesi işgal ediliyor. Şam'a yaklaşıyorlar. Sarayının yakınını vuruyor. Ses yok, çıt yok, sıkıntı yok yani. Bir karşı koy, senin ülkeni işgal ediyorlar. Sen buraya bu iddiayla gelmedin mi? Susuyor. İsrail saldırırsa biz susarız. Bir yanda bu var. Diğer tarafta İran ne yapıyor? İhlallere karşılık veriyor. Filistin'e mi saldırıyor? E, Filistinli direniş gruplarını destekliyor. Onlara silah, para vesaire verip onları destekliyor. Lübnan'a mı saldırıyor? Orada Hizbullah'a destek veriyor. Oradan İsrail'e karşı. Yemen'e destek veriyor. Yemen İsrail'e karşı. Eski Suriye'ye destek veriyor. Eski Suriye İsrail'e karşı.
Değil mi? Bu, bu da bunu yapıyor. Bu ikisi böyle, bunları yapıyorlar. Devam edelim. Peki ne yapıyor? İcraatlarından biri ne oldu mesela? Bu yeni Suriye'nin, Colani'nin Suriye'sinin Alevi katliamı. Gelince kan dökerek, katliam yaparak devam etti işe. Tartus'ta, Lazkiye'de neler olduğunu hep beraber takip ettik. Yani iç kanatıcı, iç acıtıcı maalesef sahneler. Çoluk çocuk, kadın falan demeden insanlar katledildi. Katliamcı. Bu, bunu yaptı. Direniş, e, İran ne yapıyor? İkisi de görüşüyor denilen İran. Direnişi savunuyor. Katliam değil, direnişi. Yani İsrail'e zarar verme, Amerika'ya zarar verme yönünde onlar da hani tırnak içerisinde kullanayım, şiddeti kullanıyorlar. Ama kime karşı? İşgalciye karşı, yağmacıya karşı, hayduta karşı kullanılıyor bu yöntem. Diğer tarafta katliam, sivillere karşı katliam. Aradaki fark bu. Bu da görüşüyor, o da görüşüyor. Aradaki fark bu. Bu taraf Colani'nin Suriye'si A B D bayrağına selam duruyor. Geçtiğimiz günlerde gördük. A B D Büyükelçiliği Suriye'de açıldı. Orada beraberce bayrağı çektiler, selam durdular. Sıkıntı yok. Birlik mesajları verdiler. Aynı hedefe doğru yürüdüklerini orada fotoğraf olarak da sergilediler. Gelecekte yapılacaklarında bir e, sembolize edilmiş bir halini görmüş olduk orada. İran ne yapıyor? A B D politikalarına karşı, A B D'ye de karşı. A B D de yok ülkesinde. A B D Büyükelçiliği. Nerede? Yok. Bunu da sahada ortaya koyuyor. Burada da böyle. Bir taraf selam duruyor, bir taraf büyükelçiliğini dahi kapatıyor. Son olarak e, Filistin'i direnişi kovdu ülkesinden. Colani'nin Suriye'si. Filistinli direniş gruplarını ülkeden kovdu. Hepsini çıkardı. Trump söyledi, çıkarın dedi. Bunları çıkaracaksınız dedi. O zaman ekonomik yaptırımları, üzerinizdeki Esad döneminden kalma ekonomik yaptırımları kaldırırım dedi. Hepsini kovdu. Şubelerini kapattı Suriye'deki. Ekonomik yaptırımlar da kaldırıldı. Ha bu da görüşüyor. Bu böyle görüşüyor. Taviz veriyor, ne derse yapıyor, ülkesini işgal ediyorlar, susuyor. Böyle görüşüyor bu. Bu böyle görüşüyor. İran ne yapıyor? Direnişe ev sahipliği yapıyor. Bakın bu direnişin, direniş örgütleri dediğimiz İsrail'e kurşun sıkan kim varsa hepsinin İran'da ofisi vardır, Tahran'da ofisi vardır, farklı yerlerde. Ofisleri var değil mi? Ev sahipliği yapıyor. Şimdi tablo bu. Şöyle bitireyim. Tablo buyken şimdi e, o da görüşüyor. Canım bak o görüşürken bir şey yok, bu görüşürken bir şey var. Olmaz demek. Yani ne bileyim yani çok şey bir şey ifadeleri kullanmak istemiyorum ama cahillikten öte bir şey. Bu cahillikle bunu e, açıklamak yetmez. Hani böyle zır cahil olmak lazım. Hiçbir şekilde bu işlerden haberdar olmamak lazım. Hiçbir şekilde bu işlerden haberi olmayan kişi de zaten bu konuyla ilgili yorum yapmaz. Böyle bir yorum yapmaz. Demek ki ilginiz var. Demek ki ilginiz olduğu halde bu yorumu yapıyorsanız o zaman siz sadece cahil değilsiniz. Aynı zamanda kastınız var. Bile isteye Bir yere çalışıyorsunuz veya mezhepçilik damarınız kabardığı için akı kara, karayı ak göstermeye çalışıyorsunuz.